Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün ekranların sevilen yapımlarından biri olan Sahipsizler dizisinin 27. bölümü üzerine konuşacağız. Bu bölümde hem duygusal hem de heyecan dolu anlar bir araya geldi ve karakterlerin kaderleri yeniden şekillenmeye başladı. Hazırsanız, gelin detaylı bir şekilde birlikte göz atalım. Bölüm, oldukça sarsıcı bir olayla açılıyor. Küçük Balım'ın kaçırılması ve akabinde yaşanan yangın, izleyicilere adeta bir gerilim filmi atmosferi sundu. Ailesi, Balım'a ulaşabilmek için büyük bir mücadele verirken, Cemo'nun gözü karalığı dikkat çekti. Alevlerin arasında kaybolan umutlar, bölüm boyunca duygusal bir gerilim oluşturdu. Azize, ailesini ayakta tutabilmek için yeni bir işe başvururken, Cemo da farklı bir yoldan ekmek parasını kazanma telaşında. İki kardeşin bu bölümde karşılaştığı zorluklar, onların ne kadar güçlü karakterlere sahip olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bu sahneler, izleyiciyi karakterlerin iç dünyasına yaklaştıran en önemli anlar arasında yer aldı. Yavuz'un, annesinin son isteğini gerçekleştirme çabası bu bölümde iyice görünür hale geldi. Azize'yi bulmak için gösterdiği çaba, önümüzdeki bölümlerde dizinin hikayesini oldukça etkileyecek gibi duruyor. Özellikle Yavuz ve Azize yollarının kesişmesi halinde neler olacağı şimdiden merak konusu. Balım'ın yaşadığı tehlike sonrası, kardeşler arasındaki bağ daha da güçlenebilir. Cemo ve Azize'nin iş hayatında attığı adımlar, yeni fırsatlar ve sorunları da beraberinde getirebilir. Yavuz'un arayışı, geçmişin sırlarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Bölüm sonunda işaret edilen yeni karakterlerin gelişi, dizinin seyrini değiştirebilir. Bu bölümde izlediğimiz olaylar, sadece karakterlerin değil, tüm hikayenin yönünü değiştirecek nitelikteydi. Sizce Yavuz, Azize'ye ulaşabilecek mi? Cemo'nun cesareti sonuç verecek mi? Balım'ın yaşadığı olaylar geleceğini nasıl etkileyecek? Yorumlar kısmında fikirlerinizi mutlaka paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla analiz için abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.